Kendimi huzur evine kapattım. Valla biz Mertcan'la yaşlandık ya.
Oğlum dur orospu. Canımın içi yapma. Yapma. Ay anasını satayım. Gençlik bitmiş.
Sikeyim böyle genç.
Ben kaç kere söyleyeceğim. Güvenme gençliğine. Şekilde bir yan verebiliyor mu bak? Görüyor musun? Aynalara bakmadan gidiyor. İzle sadece. Hop bak. Gülüyoruz, eğleniyoruz da Aganikam. Dün bir film izledim Beyaz Melek diye. Bütün tadım kaçtı, korkuyorum.
Allah Allah.
Hem Beyaz Melek'ten gerginim hem de o şeyle karşılaşırız diye.
Ne teyzesi yarra.
Herkese merhaba, ben Mişa Fatih. Bugün huzur evine yatıyorum lan.
Hadi bakalım.
Kabullenmek zor olsa da yaşlanıyoruz. Mesela karne gününde hangi belgeyi aldığımı hatırlamıyorum. Yaşlanmanın dozu
Ben en son belge altıncı sınıfta aldım. Daha almadım hayatımda.
kaçıranlar da var ekibimizde. Furkan'la Caner. Bu ikisi tek tüm piyasaya tek. Adamlar otuz adam. otuz üç otuz dört yaşlarına geldiler. Hem onları anlamak için hem de bu huzur evlerinde neler yaşanıyor. Biliyorsunuz ki daha önce cezaevine girmiştik. Ver bakayım abi. Atto. Ver bakayım. Cidden tribe girdim ya, girseydim içeri. Mesela çıkmak istesem çıkamıyorum. Havanla konuşmaya başladım. Mahkumlarımızı anlamaya çalışmıştık. Bugün de bir gün boyunca huzur evinde ne yapabilir bu ekip? Bunu göreceğiz. Prodüksiyonu kes. Yaşlandırma taktiği uyguladı. Arkadaşım hoş geldin.
Ya ne alkolü amına koyayım. Sesim için bal içiyorum. Bal bal yiyorum içiyorum ne amına koyayım ya.
Bali mi içiyorsun?
Bal içiyorum. <laughs>
Onun gibi düşünebilirsiniz. Hem tiyatral gösterilerimiz olacak size. Hem de bugün burada bir gün geçireceğiz. Bir insan koca gün burada ne yapar, nasıl hizmet alır bunları da görmüş olacağız. Lafı daha da fazla uzatmadan, heyecanıma yenik düşmeden. Gidek gidek.
Gel gidelim.
Koyarım oğlum, neye bakıyorsun lan, neyi çekiyorsun?
Yapma oğlum.
Gerçek bir huzur evi ama kullanılmayan katı. Komple kapadık huzur evinin bir katını. Yaşlılarımıza rahatsızlık vermemek için. Niyetimiz de zaten çalıp çırpmak değil. Geleceğiz burada vakit geçireceğiz. Yapılacak çok şey var. Bir yandan gerçekten huzur evi çok da hoşnut bir durum değil. Ama burayı otel gibi kullanırsan yemede yanında at. Hakkını hukukunu bileceksin abi. Sana bakılması için geleceksin yani buraya. Dayak yemeye değil ama. Çünkü genelde öyle bir algı var. Bak şunu bile yaparsın istesen. Onun Biraz da rahatsızım arkadaşlar. Kusura bakmayın sesim kötüyse. Hem rahatsız olduğum için gerçek bir bakım göreceğim. Bakıma ihtiyaç bir insanım şu. Bakalım neler yaşayacağız. Hemen başlayalım. Aracımı şuraya park etmiştim zaten. Buralara sonra bakarız. Odama geç. Oda arkadaşlarımla bir gün. Burada hep tutunma demiri var, görüyor musun? Huzur evi olduğunu oradan anla. Mesela yaşlısın böyle gidiyor. Kanka Arap driftine kalkıyor. yüz elli iki burası benim odam.
Burası bizim mahalle.
Uyan lan. Uyan oğlum.
Tanıtmayın şöyle dedim ya. Niye dövüyorsun adamı?
Abi uyanmıyor sabahtan beri.
Odamız bu şekilde. Oda arkadaşlarım da burada gördüğünüz gibi hepsi yaşlı. Ben aracı alayım da sıkıntı yaşamayalım.
Şuraya park et.
Vali misin hasta bakıcı mı?
Gel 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 gel. Oo.
İki yatağımız var ama bölüşeceğiz yatakları. Tufan, Caner, Furkan. Nasıl hissediyoruz böyle? Ait olduğumuz yerde miyiz?
Huzurlu ve rahat.
Huzur evi denmesinin hakkını veriyor bence. Böyle sessiz, sakin, sıkıcı.
Mekkeli müşriye benzer.
Oğlum ne alaka? Oğlum. Bu dönebilen yatak. Böyle yatacağız artık. Arada şaka falan yapıyoruz ama yıl olmuş iki bin yirmi üç. Bu sene ezdirmesin yani kendini kimse. Öyle bir şey olursa Cimer'i ara. Benden de yamulturlar direkt evi mevi kapar yollar. O yüzden biz işin makarasındayız. Yaşlı birine vuranın da anasını g***nden s**. Tamamen yaşlı günü geçiriyoruz. Siz alışıksınız zaten. Burası da kaldığımız oda olacak. Bakalım odada neler.
Oğlum bizim ekibin yaşlıları kim lan?
Ben ya biraz.
Ben.
Kanka.
Barış sen kaç yaşındasın gülüm?
yirmi beş.
Bizim İsmail...
Ben işte ben Ebo Barış.
Ama ben çıtırım lan ha.
yirmi beş yirmi altı Ebo da galiba yirmi altı mı ne olacak? yirmi beş mi ne olacak?
Kanka biz ortalamayız bu arada ya. yirmi dördüm.
Kanka Ebo ben Yaştayız.
ben yirmi üç oluyorum. Aa lan lan doğum gününde bana hediye gönderseniz lan yanları yayında açsam ben. Mertcan yapmıştı ya.
Hadi devam ettirsene.
He?
Evet evet devam etsene videoya.
Onu bak yapalım bana, tamam mı? Bana gönderin hediyeler.
Kanka, Ka karşı ödemeli gönderecek, bok gönderecek adam.
Bakalım Şöyle bir dolabımız var.
gerçekten oluyor.
Kıyafetlerimizi, giysilerimizi asıyoruz. Orada İpek pijamamı abartmayalım mı ya bugün? İpek mi İpek diyor. Ben evli bir adamım, İpek kim? Buyur kardeşim benim.
Mert Bey ilaçlarınız.
Bak mesela ilacım geldi. Ben,
ben içeceğim ama oturur musunuz bir yere?
İzleyenler hep dayak bekliyordu, ne kadar saygılı bir adam. Tam da odayı tanıtıyordum. Götümü yalan.
Hangisini vereceğim?
Hasta bakıcı değil misin? Zaten bilmen lazım.
Bunlar hasta bakıcı, bu öyle s**. Kanka bütün ellerini böyle sürdü o Ya
ya. yıkadım oğlum. Oğlum alsana.
Orası Cimer'i arayın orası. Oğlum antibiyotiğim düştü. Niye öyle bir şey yaptın? İlaç param yoktu benim ya.
Abi, bak kendin.
Ben içerim sağ ol.
Aferin içecek misin?
Kafası nasıl?
on dakika sonra geleceğim tekrardan, haberiniz olsun.
Teşekkür ederim Hamzacığım. O da genel olarak dolaplardan oluşuyor. Her yerde dolap var sadece. Bir de böyle bir masamız var. Arkadaşlarımıza tavla oynamak, dışarı izlemek, keyif yapma. Oğlum tel ne alaka?
Mi lan burası?
Bundan yıllar yıllar önce seninle aynı mapusta yatmış.
Mapus yatağa yatağa. Dışarıda da hiç ses yok bak. Huzur. Ne sen böyle abi odaya giriyorsun ya?
Yeri sileceğim.
Silişe bak.
Spiderman gibi siliyor.
<laughs> O da arkadaşlarımızla burada oturuyoruz. Muhabbet sohbet ediyoruz. Televizyon... Ay gırtlağını s**. Televizyonumuz var, onu da izleyebiliyoruz. Buradan görebilene on bin dolar Mister Mini bir buzdolabımız var. Zaten yemeğiniz, suyunuz.
Oğlum bu ne, senin evde de böyle buzdolabı var mı?
Sen var ya kesin, sen var ya yavaştan huzur şeyine geçmişsin Bonem. Çayını amına koyayım yapıyorsun. Neydi senin after sex cigaret de vardı bir de. Vay oğlum. Yaşlandın yirmi iki yaşında elli yaşında gibi yaşıyorsun amına koyayım.
Buraya da bir al, vodka bir şey. Bu yatak böyle kaldı, bu şekilde idare edeceğim. Hamza nerede? Zile basın, Hamza gelsin. Kanka çok sıkılıyorum. Tavan üstüme üstüme geliyor. İlaç verir misin?
Hepinize kontrol var.
İlaç getirir misin bana?
Ne getireceğim oğlum sana?
İlaç getirir misin?
Oğlum yok yok, içtir ikisini de.
Sen getir. Meyhaneci. <laughs> İlacı bu. Allah acı meyve yasak. Kanka aradan düşüyor. Yatağa sıkıştım. Bak şimdi niye getirttim biliyor musun?
İlaçlarını fırlattı.
Bunu yapmak için.
Hastalanmışsın.
Hastaydım. Anlayacağınız dilde söyleyeyim ki. Bozuktum, tamir oldu. Ananızı s**tim, amir oldu. Ameliyat mı edeceğim bizi?
Kontrol saati. Herkes şu tekleme otursun sıra sıra.
Burası koğuş cezaevi değil. Haklarımı biliyor.
Ben senin avukatın.
Oğlum biriniz geçsin.
Kanka rica etsin.
Caner abi geçer misin?
Abi ne lan?
Baban yaşındayım ben piç kurusu.
Geçin siz, ben en son olacağım. Okulda da aşıyı hep en son olur.
Onların canı çok yanarsa şimdi.
İlk ben oluyorum. Kalk kalk kalk, kalk polis gel. Bu ekiple huzur evine girme. Kabus gibi kanka.
Kolunuzu uzatır mısınız? Şunu tut. Açsana kolu.
Kibar olsana
Eray bizim ekiple huzur evine girmek ister misin?
Hayır, ben öldürürüm orada birinizi büyük ihtimalle.
O ne?
Bilmiyorum bir
O şimdi değil.
Kolum bak kangren olacak. Çok sıkılıyor. Lan morarıyor kolum mu? Parmak uçlarım kanca lan. Bunları niye taktın böyle Barış Manço gibi?
Bunun durumu acil.
E nereden bakıyorsun?
Kaç enabızdan bak. <laughs> E nereden bakıyorsun dedin ya, ben de enabız. Yaşlıyız daha idare.
Alırlar ellerini.
Ya hayal
Alırlar.
Tamam tamam. Fizik biz.
Yabancı değil.
İşte alkollü birader bu.
Romil teslim ya. Benim tansiyonum var mı?
Yok yok iyisin.
Kaç benim tansiyonum?
elli beş falan.
İyi mi kötü mü?
İyi bayağı. Uzat parmağını.
Ciddi soruyorum ya.
İyi iyi.
Anlıyor musun bu makineden?
Hayır anlamıyorum. doksan altı seksen altı tamam. Aa dur lan şeyine bakmadım.
Dalgaya.
Var mı bir sıkıntı?
Öksür. Bu adam ölücü.
Oğlum öyle denir mi suratıma ya?
Kalbin atıyor, devam edebilir. Sıradaki.
Bana çık ağır bağlı. Oğlum nereden buldun onu ya?
Gel bir şey olmaz gel. Bu gece son günü daha.
Yeter mi? Yaşına başını hürmet ettik, tepemize çık. Bunu döveceksin işte. Futbolcuymuş bizi sağlık kontrolüne sokuyorsun sabahtan beri.
O zaman gelmeseydin buraya.
Paranı veriyorum. Oğlum diyorum hakkınızı yedirmeyin yaşlı.
Kendimi duyuyorum. Beyler, kimse var mı?
Şaka yapıyorum.
Oha, bu çok saçma bir şey lan.
Nasıl lan?
Allah çarpsın kendini duyuyor.
Tak bir. Bak şimdi bak.
Oğlum kalbimi atmıyor. Aa, aa, tabii sen elleme benim yaramı ya. Bu adamın tansiyonu kaç? Ben vallahi merak ediyorum.
altmış. Öyle bir tansiyon yok işte.
Altıdır o zaman.
altı.
Bu çok sessiz bir yaşlı. Ağzını açmaz. Caner ooo.
Bunun kalbi atmıyor. Allah çarpsın.
Nasıl ya? Arda Güler bu kadar kontrole girmedi. Nasıl bir paradoks? Buradaki yaşlılar oradaki genç çocuklara bakıyor. Okul bahçesiyle karşılık.
Çok kötü. Manevi olarak vallahi Allah yaşlılarımıza zeval vermesin.
Rahat ol lan. Rahat ol.
Ya yapmayın diyorum şunu ya. Yayınlayamayacağız diyor. Arkadaşlar tabii ki beyaz melekten dolayı biz böyle. Beyler son dakika haberi. Massaka tüm fenomenleri incelemeye al.
Ne izliyorsun kanka?
Telefon şaka. Keşfetim bile değişti. Yaşlı içeriği de. Biraz bakalım futbol dünyasında ne oluyor. Gençliğimde kulübüm var.
on dakika sonra herkesi salona bekliyorum. Yemekleriniz dağıtılacak.
Ben burada yiyeceğim. Sen de biz de mi yiyeceğiz?
Git ihtiyar, ben Big Mac söyle.
Yok mu üç liraya tiyatrocu miyatrocu izleyek? Çok sıkılıyorum kanka sizden. Sizi sevmiyorum.
Ben de seni sevmiyorum.
Aha açılıyor muymuş o?
Yumato ne?
Yumato anime karakteri var. Sürekli bir eğlence arıyoruz ve bulamıyoruz.
Abi azıcık göbek atalım ya.
Acıyor gibi ha.
Aa, tuvaletimizi göstermedim ben size. Geniş, ferah bir tuvaletimiz var. Buraya lavabomuzu yapıyoruz. Barfix demiri. Lavabonu yaparken düşme diye böyle. Yani çünkü biraz eğri. Duş alırken de buraya tutunuyorsun. Burada sigara içme alanımız var. Tabii ben kullanmıyorum ama Caner falan buraya gelip içebilir yaşlandığında. Çok geriliyorum. Adrenalin dolu aşağı bak.
Baksana.
Neye bak? Neye bak?
Çatı.
Gökhan Türkmen miyiz biz? Ne işimiz var çatı katı? Şimdi...
Çatı katın.
Dede dedeliğini bil.
Şu Caner bak. Yine kopacağım ben bana şu tipe bak.
Ananı şimdi.
Sen gardiyan değilsin, hizmetlisin. Okey? Yeni nesil yaşlılık bu Oraya çıkınca ne olacak?
Baka gireceğim amına koyayım.
Kanka çok korkuyorum. Kaldım bak düşeceğim. Zaten biz yaşlılıktan ecelden ölmeyiz. Tetanoz olacağız yani. İş açıyoruz baş. Bayağı iyi lan. Kanka binadan binaya atlayabilir miyim?
Oradan oraya atla bir milyon dolar. Benim yükseklik korkum var. Atla.
Çekil oradan.
Aha. Aha.
Burası da böyle bir dalga. Normalde çıkmak yasak ama biz illegal yaşlılar olduğumuz için bir şekil çıktı. Farklı sistem, yeni nesil yaşlı. Kadıköy A C Selo Alaturk ama.
Amına koyar.
Çatı keyfimizi de yaptık. Karınlar acıktı. Karın acıktı mı?
Efendim?
Burada da bir çamaşır makinemiz var. Nevalelerimiz, çarşaflarımız, üstümüz, başımız burada yıkanıyor, paklanıyor. Tabii bizi sadece tebeşir paklar bu saatten sonra.
Tebeşir değil, teneşir.
Tebeşir.
Oğlum neredesiniz? Ben sizi arıyorum. Nazal vaktin geldi.
Arkadaşlar benim anal vaktim gelmiş. Hastalığımdan dolayı doktorun verdiği bir uygulamayı yapacağım. Ben ilk yaptığımda çok şaşırmıştım. Bu burundan sokuyorsun suyu buradan çıkıyor. Tabii arkadaşlar Siz bunu evinizde denemeyin.
Ne ya?
Bu hareketleri yapmayacaksınız.
Bir olayı var. Fazla basınç verirseniz yamulursunuz, Allah göstermesin. Karnımız da acıktı. Bu arada huzur evinde hep çıkan menüyü yiyeceğiz. Normalde yaşlarımız ne yiyorsa onu yiyeceğiz birebir.
beş dakikaya salonda.
Şu şekilde duruyorum, buradan vereceğim suyu, buradan ince. Yani ben öyle ümit ediyorum. Ümit ızba.
Çok rahatlatıcı bir şey mi? Hiç yapmadım lan ben öyle bir şey.
Bak mesela boğazımdan çıktı. Peçete yok mu? Bakıcı nerede? Hamza! Oğlum peçete yok mu? Elinizi düşürmesin Allah ya. Peçete çözsene.
Burnun mu açıldı sen? Adam mı?
Yok, üçüncü gözüm açık.
Şöyle bassam.
Yapma oğlum yapma. Aşırı rahatlıyor. Ay anam. Ay anam.
Masum Kırmızı Gül filmine döndü anasını. Uygulamamız bitti, şimdi yemeğimizi yiyeceğim. Ben burada yiyeceğim abi, getirsenize buraya.
Dedem hadi.
Dedem? Kime dede dediysek anamızı. Hoşaf var, bu ne a**ncık hoşafı mı? <laughs> Börek var, çorba var, hoşaf var. Bu şekil bir menüyü en son Çanakkale'de Mehmetçiklerimiz yemişti. Anıyoruz hepsini. Ne çorbası bu? Mercimek. Ne tadı var, ne tuzu var.
Belki tansiyonun var, niye tuz bassınlar?
Bu yaşamaksa yaşamak.
Bana uymuyor.
Deccal gibi durarak mı besliyorlar?
Kanka ben şimdi birazdan bırakıp gideceğim. Yiyecek var mı? Senin am... Bunları ben temizliyorum, sen değil ha.
Yedirseydin o zaman. <laughs> Masa benim hizamda. Öyle mi yiyeceğim? Çorbanın tuzu yok arkadaşlar ama inanıyorum ki cimik çocuklar için Büyük ihtimal sağlıktan dolayı ama ben kabul etmedim.
en zararsız çikolatayı yap.
Böreğin de tadına bakacağız. Sonuçta çıkmış menüde. Patatesi falan galiba bu.
Karışık.
Anneannem bu menüyü cidden sever. Ama ben sarmadı beni. Üzüm hoşafı mı bu?
Kötü değildir kanka.
Al iç kardeşim.
Güzeldir kanka.
Ben sevmiyorum.
Börek nasıl?
Börek bir ilginç.
Çok kötü, yemin ederim toprak yiyormuş gibi hissediyorum.
<laughs>
Yavaş yesene ama.
İştahım kapandı. Ekmek taze.
Çok yedim, ben alayım artık.
Kanka tek güzel şey ekmekti. Yemeğimizi yedik. Burası da hobi alanı. Bak burada Furkan telefonla oynuyor. Caner kitap okuyor. Okuduğu kitaba bak. Kadınlar nasıl zayıflar. Burada çift monitörümüz var. Sen farklı bir şey izlemek istiyorsun. Sen farklı. İki tane televizyondan açıyorsun. Toplanma yerinde buluşup arkadaşlarınızla sosyalleşiyorsun. Burada da kütüphanemiz var. İslam ahlakı, Yasin işi. Kendimize bir şeyler katıyor. Atatürk'e zehir olan balık.
Churchill İsmet İnönü'nden şalgamı Hayır.
Churchill iyidir. Tuzla limon.
İsmet İnönü'nden şalgamın formülünü istemiş.
Tarihte böyle bir şey yok.
Yemin ederim.
Adana'da içtiği şalgamın formu. La tamam da niye İsmet'in önünden istiyor da içtiği yerden istemiyor?
Başbakan
Şey mi diyor İsmet'in?
Sence verir miyim tarifi?
Mentalim çöktü bak, kim iç mentality gibi. Bir şeyler yapalım ya.
Kalk diyorum kalkmıyor.
Tam kalktım.
Tamam gel hadi saklambaç oynayalım.
elliden geriye say.
kırk dokuz, kırk sekiz.
Oğlum boş verin boş verin, ziyaretçin var.
Kim onlar kardeş?
Gel gel.
Kim beni bekliyor?
Görüş günü gibi çıkan adam ziyaretçim varsa gelir yanıma. Huzur evinde bile iç sürüsü gibi geziniyor.
Böyle böyle böyle.
<laughs> En sağlıklı LoL oyuncu. Kılayına mı geldim, bu gömleğini yiyeyim senin ben.
Oğlum öpüşüyordun. Manyak mısınız siz lan?
Niye öpüşmeyelim?
Dedenim ben senin ya.
Geç otur, hoş geldin torunumun oğlu. Bekir de torunum gibi düşünce. Sonuçta en gencimiz. Bu sahneyi gerçekten yaşayabilirim. Bir gün huzur evine gidersem cidden gelirsin.
Gelir.
Kesin gelirsin.
Babaannemi kaldırdılar.
Nereye?
Hastaneye.
Senin karın oluyor kanka.
Ananı... Ben oğlum anneannesiyim ben.
Sen.
Benim eşim anneannen oluyor.
Anneannemi kaldırdılar.
Ananın Nesi varmış?
hastaneye kaldırdılar.
Görüşme saati bitmişti.
Öyle bir şey yok. Sabaha kadar da kalalım. Adam gibi anlat olayı.
Anneannem dedi kalbim yok. Ben de dedim galiba senin.
Evet.
Anneannem dedi ama Allahu Ekber dedi.
Kanka bir şey anlayan var mı?
Kanka.
Ben anlamıyorum. Sen bu haberi vermeye mi geldin?
Hem de seni özledim dedi.
Eyvallah sağ ol kardeşim. Bak ben ne diyeceğim sana.
Alright,
Kerem Bürsin'i görmediniz mi? İyice deli ettiler kendilerini. Vermediler gibi altın kele. Bu yılın en iyi YouTuber ödülü Berfu Yenenler'e verilmiş. Sizin oylarınızla seçildi tabi. Eminim ki siz de Berfu Yenenler'e oy atmışsınızdır. Yeniden sayılmasını istiyorum oylar. Neyse seneye alırız arkadaşlar. Bir hayalim var. Biliyorsunuz ben de söz verdiğimde tutarım. iki bin yirmi dörtte alıp bir şey yapmak istiyorum.
Ne yapacaksın?
Görürsün moruk. Bir şey getirdin mi bana?
Getirdim dedi.
Bekir'im git artık. Kalsam yanında kalırdım. Huzur evine gelmezdim. Bu ne oğlum, bu firavun mu yattı burada şu şekilde? Bırak onu ya, devam. Ne kadar çirkin bir şey bu ya. Oyuncak bebek mi yani? Suratı kes. Çağlı Şikel gibi kaş yapmış.
Ne oldu lan?
Evde kaldı. Sadece dolap, yatak, oda. Başka hiçbir şey yok. Şaka maka en sıkıldığım video oldu. İçeride baygınlık geçireceğim. Hoş bir ortam değil. Hani bak yorucu da değil. Anneannemi koysan yaşar. O yüzden huzur evi zaten. Ama böyle biz çok sarmaz. E biz de dedik ki biraz rutin dışına çıkalım. Bu kadar fazla oda varsa ne yapılır? Saklambaç oynayacağım. Görevli olarak bizi sen arayacaksın. Yaşlılar firarda. In the world. Amini. Şu an ne istiyorum biliyor musun? Bir anda altımız açılsın. Eyvah düşüyorum gibi. Yapma.
Zıpla zıpla hadi açılsın.
Korkuyorum mu sanıyorsun? Benim kaybedecek neyim var amına koyayım?
Başlıyor birden elliye kadar. Bir.
Şu an sayma. Kanka bu deli gibi ya.
Deli olan sensin. Budana.
Budanak budak oğlum, budak.
Budak.
Budak değil, bunak. Bunak.
Bu da bilmiyorum.
İhtiyarım ya, anlamıyorum şaka. Açın. Yaşlılara yaptığına bak kanka, sokakta bırak. Saklambaç oynayacağız. Zehir etmeyin yani. Bir efendi gibi. Efendi gibi. Anlamam bu dışarıya çıkmıyoruz, sadece iç mekana saklanın. Herkes kamerasını açsın.
Bununla mı çekeyim gözünü?
Sen aç bir kamera. Oğlum bu nasıl kamera?
Gelip sobeleyeceğim mi Mertcan sobe?
Bulana kadar.
Görmem yeterli.
Görmen yeterli. Sobede biz anlarız. Saymaya başla.
elliye kadar.
Hayır altmış.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir dakika sayıyor. Kaldırsana bana yardım. Onu s*** hayatta bulamaz.
otuz beş, otuz dört, otuz beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Vallahi oğlum ya, bu kadar da basit. Tufan sobe.
Yakalandı.
Bunun arkasında bir net var.
Evet kanka.
Bak ifşa koyarım ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Caner İfşa, Furkan Sobe, Mertcan kaldı. Meto abi seni arayacağım yine de çıkma.
Hayatta bulamaz.
Nereye saklandı lan acaba? Burada da değil. Dolaba giremez bu adam bence.
Kanka o adam dolaba girdiyse.
Giremez. Oğlum nerede olabilir?
Bir dakika dursana. İnanmıyorum ama imkansız.
Mümkün değil.
Giremez kanka.
Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Kanka bence burada bu ipne. Ben ne dedim? Ananı kaldıracaktım orayı. Yok oğlum ya.
Ya. Oğlum sen niye sürekli burada burada deyip burayı açtın?
Evet.
Kazandın zaten.
Kazanmak yetmez. Kazanma ödülü olarak herkese çay ısmarlayacağım. Hatta çayımızı da bahçede içelim.
Sallanıyor yalnız.
Son.
yedi yüz elli kilo Seyit Ali Onbaşım bu asansöre. Bahçemize çıkıyoruz. Oo. Bu ne lan?
Oo.
Keyfi kesiyor mu? Yağmurlu bir günde böyle patı patı yağmur yağarken oturacağım burada. Çayımız nerede?
Ne bileyim abi.
Nasıl ne bileyim birader, sen getirmeyeceksin.
Çayımızı getirsen.
Allah huzur evinde huzuru bulduk hocam.
Yani gerçekten
haramda huzuru ararsa huzur size haram olur.
Huzur evinde bile olsan kafanı yastığa koyuyorsun da kafandakileri bir yere koyamıyorsun.
Ya niye herkes bir söz söyleme girişi?
Allah
Ben sıkıldım kardeşim. Yaşlanmak da istemiyorum. Zaten hızlı yaşayan derken ölür. Öyle bir şeyimiz, bir cesedimiz yakışıklı ha.
Ha.
Ha, onu ha.
Ha.
Ha. Oğlum çayımız nerede?
Ha.
Demleniyor, demleniyor.
Demleniyor ne demek? Hep siz mi döveceksiniz? Yok arkadaşlar, kimsenin kimseye dövdüğü yok. Bak bir günde burada biri birini dövse gördük. Tahliye yakın, meşaleleri yakın. Güzel bir yanını söyleyeyim mi sana? Çarşının tam içinde. Çarşıda gezersin, akşam buraya yatmaya gelirsin.
Aynen, club falan.
İlla club olmasına gerek yok kardeşim, çıkarsın bir muz şeftali alır gelir.
Bugün çarşı izniniz yok ama.
Çarşı izni diye bir şey mi var? Olur.
Trafikteydim kızım, trip
Kanka bu yeniyor mudur? Furkan bir şey buldum çok. Bu yeniyor mu?
Yok kanka.
Nereden biliyorsun? Yok kanka, hemen eline al.
Gül Açmamış gonca derler bunu. Yeme, gülün yaprağını ye direkt bak.
Ye.
Yedi amına koyayım.
Bir şey mi?
Tabii ki.
Cidden güzelmiş, şov için mi yedin? Ona göre
Yo, yeniyor, öyle kötü bir tadı yok.
Gül yenen bir şeymiş. Yukarısı sıkıcı, bahçe sıkıcı. Yok mu buranın eğlenceli bir yeri?
Çarşıya çıkar.
Karşı pazar karışır o zaman. Yaşlı olmadığımız için belki de anlayamıyoruz. Onlara göre bu daha iyi de belki kafa dinliyorlardır ama.
Bir şey söyleyeyim mi? O ortam beni sardı bu arada. Bilgisayar falan olsa ben takılırım bu arada, onu söyleyeyim. Ne güzel işte.
Kanka, bilgisayar doğrusu senin evden farkı yok ki zaten.
E tamam işte ondan dolayı diyorum.
Ne olacak?
E tamam. Bilgisayar olsa okeyim.
Bilgisayar olsa huzur evi olmaz ki zaten.
Niye bilgisayar olunca huzur evi olmuyor mu amına koyayım?
Kanka sen o bilgisayarı açtığında Discord'da biz damlıyoruz ya.
Evet ya, öyle bir şey var ya.
Doğru. Evet.
Ederim cezaevinde çok daha fazla eğlenceli. Tabii böyle dedim diye tutuklamayın beni.
Terbiyesizler huzur evine ne çizmiş?
Biz yaşlansak bunu çizerdik.
Kesin çizerdik.
Elbet birisi de bizim gibi yaşadı ve buraya düştü. O gün ümmeti Muhammed indi. Sadece yatıp uyumak istiyorum böyle günlerce, aylarca, yıllar. Gülü yedirdi bana, midem yanıyor ya.
Sanki zor.
Sen niye Yakup T V gibi geliyorsun eve ya?
Kim lan?
Allah Allah. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Askan mı geldi Askan?
Hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Sefalara getirdiniz.
Hoş bulduk Az.
Ne yapıyorsun kız?
Ne yapayım? Özledin mi beni? Oo.
Yarı.
Ne yarı?
Yarı.
Ne yarı?
Yarı özledik işte.
Niye?
Ne niye ya?
Ben seni çok özledim. Sen beni niye yarı özledin?
Yarı. Ya ba ya ba- baba böyle bir şey olamaz ya. Bunun
Erkek dayak.
Tamam ben, ben Twitter'a atmasını...
Hadi çok özledim.
Tamam özledim, çok özledim.
Özledim aşkım.
Çok özledim evet.
Tamam hadi öpmeye geldim.
Hadi görüşürüz. Ben seni Twitter'a atacağım. O abi yok mu ya? Kadınların kadınlar işte toplanıyor, maplanıyor. Erkekler toplanmıyor mu abicim?
Kimseden korkumuz yok bizim.
Tamam ben görürsünüz Twitter. Ya bak kalkıp döveceğim şimdi ya. Vallahi billahi kalkıp döveceğim.
Görüşürüz az.
Nereye gitti amına koyayım o ya?
Zorla ağzını tıktım ya.
Ey insanoğlu ey. Böyle koşturmak falan çok boş geliyor burayı yaşayınca. Ben bugünden sonra hayata çok daha farklı bakacağım.
Nasıl bakacağım?
Böyle bak.
Yok ben bu kadına gidip direkt şey vereceğim. Karakola vereceğim ya. Böyle bir şey yok abicim ya. En son köpekler toplanıyordu. Eros Setbos sen komik misin? Amına kodumun.
Milletin yüzüne bakıyor. Bu da video Testo Taylan videosu gibi olmuş olabilir arkadaşlar. Çok sessiz olabilir ama gerçekten yapılacak bir şey yok. Eğlence olsa katılırdı. Biz de aranıyoruz.
Aranıyorum vallahi.
Hamza nerede? Şu an mesela kendimi dövmüştüm. Yaşlılıkta kanka bilinç de gidebiliyor. Bunlar her an birinin bakması lazım.
Alzheimer'ı var, demansı var.
Ha, boşa mı geldi? Çaylar diye bağırsana lan, bir şaka olsun.
Yok bağırma.
Lan bir kere bak. Olmuyor kanka, video olmuyor. Yapar mısın kanka?
Yapmayacağım kanka.
Tamam biz de içmiyoruz.
Tamam, ben kendim içerim.
Sabote ediyoruz. Onu yapamaz. Getirsin çaylar diye ne olmuş? Ne oldu? Çaycı Hüseyin eskort mu?
Ne alaka abi Utanmıyorum.
Ne utanıyorsun ama adamın? Yap, Yap.
Yapmıyorum.
Görmüyormuşuz gibi.
Çaylar diye bağırmakta ne var mesela?
Ha, pasif kalıyoruz abi videoda.
Oo beyler.
Ne oldu lan?
Oo.
Ne oldu lan?
Ya ama ama.
Yapmıyorsan.
Kanka yapmıyorum.
Tamam ekipten atıldım, ver bunu.
Al kanka.
İstanbul'a.
İstanbul'da görüşürüz. Geldi beyler. Çaylar.
Oo çay da çay ya. Her şey anneannem gibi. Fatih'in evine göre daha modern çay kaşıkları.
Çayın sıcak olması gerekmiyor mu? Bu ne lan?
Yaşlılar elini yüzünü yakmasın diye. Kaynar çay mı getirsin yaşlıya?
Kafandaki yaşı nedir tam olarak?
Kanka mesela benim te...
Senin kafandaki yaşı bana şöyle.
Hayır.
Adamlarla konuştuk, hepsinin eli ayağı tutuyor. He, hasta olanların
He.
Anne-
zaten bakımı yapılıyordu. Eminim ki Jimmy.
En zararsız çikolatayı yap.
Benim annemin bir teyzesi var, çayı böyle içiyor bak. O yüzden yarım dolduruyor.
Niye titriyor öyle? Met bağımlısın.
Parkinson hastası.
Geçmiş olsun kanka. <laughs> Çok geçmiş olsun teyzem. Ellerinden öpüyorum.
Öpemezsin.
Bu video yayınlanamaz. Jahrein değiliz biz. Öyle Deniz Baykal, Maykal muhabbetlerine girme. Kimse girmedi. Niye? <laughs> Güzel ya.
Kahvehanede içersin bu çayı.
Kahve.
Bu arada e, Ahmet abi şimdi Jahrein demiş ya, Ahmet abi bunu tişörtü bana gönderdi ya. Abi şundan bir iki üç tane daha göndersene. Ben de kilo aldığım için.
Ya sen altı gündür niye onu giyiyorsun ya?
Bu ürün- Abicim çok güzel ama tişört. Vallahi billahi bak çok güzel ya. Bunu Ahmet abi atın tamam mı? Ahmet abi bana bir iki tane daha göndersin şundan ya vallahi. Durumu durumu yok diyeyim bu ara.
Eray kaç X large o?
Normal X large ama kalıbı büyük bunun. Bak.
Hmm.
Kalıbı büyük yani. Satın al. Para durumu yok deyin durumu.
Bir tane daha doldur.
Git kendin al.
Doldur, mecbursun.
Almıyorum, doldurmuyorum.
Mecbursun.
Şu an gerçekten yaşlı birisi istiyor.
Çay mı istiyorsun?
Çay.
Tut şunu.
Onu yapma düşündüğüm.
Oğlum bak ben bildiğin yaşlara ben...
Yakup T V olsa da dövsek ya.
Boyama vakti beyler.
Bak mesela aktivitemiz geldi. Yaşlı olsam bakkala gelip düşmüştüm. Burası çok iyi lan. Buraya hiç gelme. Odaya kapadık kendimizi. O ne blackjack mi? Her şey eğlenceli geliyor şu an. Para basacağım. Çok yanlış şey yapıyoruz. İmam niye blackjack koyuyor? Bunu koyuyor. elli
Daha değerlendi.
Baksana düz otur kağıtlı.
Görüyorum kağıtları.
Sakin ol.
on bir. Ver oraya blackjack. Geçmiş olsun. Tamam. on üç ver. yirmi bir. Aç orayı. on beş. Kasa patlar.
Zerdüşeş beyler.
Ver takke. Eyvallah.
Ama bir şey söyleyeyim. Sen üç tane koy, üç tane bahis vermesi lazım.
O kadar da takılma yani. Biz kumar oynamıyoruz. Biz mafya mıyız?
İş adamı.
Böyle de bir salonumuz var. Bak kütüphanemiz var.
Aferin çocuğuma.
Diyarbakır misali.
Amele yapma kardeş.
Bence bu video bizim için çok iyi oldu ya. Şükretmeyi
Yalnız huzur evinde de e, kasino olmaz olsa sarmaz mı dızcı? Bir düşünsene bir. Amına koyayım çıkmam var ya oradan.
öğrendik ve gençliğimizin değerini çok daha anlayacağız.
Böyle slot makinesi falan.
Sazımla kuşağı, kimle taşla öyle bir ortam. Sazına sağlık abi. Gözlerim doldu.
Hayat devam etmektedir.
Herkes ne yaptı göstereceğiz. Hamza görevlimize yaptık bunları. Bütün gün hizmet ettin bize.
Bana da bir hediye mi olmuş?
Hediye.
Oluyor? Ali Koç F B Cikci. Çok güzel olmuş.
Caner altı.
Yaz ve kış kreasyonu olarak bu şekilde bir
Ay güzel yapmış ha. Oo, Skill dört Hamza tamamen sürrealist çalıştı. Kendi grafitim.
Eyvallah.
Ben bunu alkışlarım.
Hadi ben de Cimer on dakika.
Sen de yukarıda görürsün.
Bir daha söylesene onu sen.
Şey yok ya, hadi çıkalım.
Huzur evinde bir gün geçirdik. Gördüğünüz gibi artık akşam oldu, yatış vakti. Sonuçta burada gece hayatı yok. Akşam sekiz dokuzda vuracaksın kafayı, yatacaksın. Güzel bir gün geçirdik. Yaşlı olsaydım orada eğlenebilirdim. Bir de arkadaşlarım da olacak sonra. Zaten bu ekipte her türlü eğleniyorsunuz yani. Bu ekiple bir gün geçirsem dayımı ye. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmeyseniz de dislike atın. Hem hastayız diye hem de yaşlılığı tatmak için böyle bir video çekmek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye amigos.
Ok.
Bay bay amigo.
Dünyanın en asimetrik vücudu ama.
Senin vücudun niye böyle?
Nasılmış?
Tufan biz burada yatamayız. Fiziki olarak mümkün değil. Isaac niye? Ben buraya sıkışacağım. Kangren olacağım.
Sen ya.
K Y K yok. Beyler hadi yatın uyuyun. Bir an önce sabah olsun da gidelim. Kim bu ya? Alo. Efendim abi. Huzur evinin sahibiymiş arkadaşlar. Ben yine numaram yayıldı bu ara. Bu şekilde uyuyacağız. Işıkları kapar mısın Hamzacığım? Ya da ışıkları kapama. Karanlıktan korkuyor. Sabah gideceğiz. Biz tabii kurgu yapmıyoruz. Burada kalacağız mecbur. Babaannemin kurgu değil dediği video. Beni izleyen adam burada on dakika yatmayacağım bile. Video kapanacak, evime uzayacağım. İpek pijama takımımla LoL'de şaka oynayacağım.